551'dir dostlar. Saati güneş saatidir, günü cumartesidir. Ya Müteali esmasının çok kadim enerji etkileri var demiştik. Ruhsal derinliği çok güçlü bir esmadır. Veliler, evliyalar bizzat okuyor bu esmayı. Bu esmanın enerjisi çok güçlü. Bu ismin zikredilmesi, tefekkür edilmesi insanın kalbinde ve bilinçaltında kalıcı manevi iyileşmeler sağlar. Ya Müteali ismi kalbi ve zihni dünyeviliğin sınırlarından kurtarır, ulvi boyutlara yükseltir. Bu ismin frekansı çok güçlüdür. Bu esmayı tefekkür edersen, anlamını zihninde canlandırırsan, hayatın seni sıkan, bunaltan dar kalıplarından kurtulursun. Ruhsal bir genişliğe kavuşursun. Kendinin basit bir varlık olmadığını, çok kıymetli bir insan olduğunu, ilahi hakikatin bir yansıması olduğunu hissetmeye başlarsın. Farkındalığın yükselir. Egoların varsa arınırsın, benlik iddian varsa uzaklaşırsın. Ben yaparım kibrin varsa kaybolur. Burada ne demen gerekiyor? Allah'ın yardımıyla yaparım. Allah'ın izniyle yapabilirim, başarabilirim. İlahi kudret sahibi olan Allah'a teslimiyet hissin gelişir. Böylece kalp yumuşar, ruhun tevazuya kavuşur. Bilinç genişlemesi ve idrak derinliği kazanırsın. Ya müteali esması sende sıradan algıların ötesine geçme kabiliyeti kazandırır. Ya müteali demek Allah'ı akıl ile idrak edemezsin demek. Onu akıl ile değil kalp ile anlayabilirsin. O da sınırlıdır bir yere kadar. Manevi sezgi kapılarını açar. Özellikle tefekkür halinde bu isim zikredildiğinde kalp ilahi yücelik karşısında ürperir ve derinleşir. Auranızı temizler, negatifi pozitife çevirir, enerji kalkanı oluşturur. Ya Müteali ismi senin bedenindeki, senin göremediğin enerji alanını yüksek frekansla titreştirir. O yüzden gönlündeki niyetlere dikkat et. Hiç istemediğin bir şeyi çekiverirsin de sonra ben bunu niye yaşadım der kalırsın. Ama seni tüketen, oyalayan negatif düşünce formlarından düşük